Bu tarz yerlerde arkadaşlar, özellikle bu dere kenarlarında yürürken dikkat seviyenizi biraz daha arttırmanız gerekiyor. Çünkü yukarılarda uyuyan yaban hayvanlar olabilir. Böyle beraber dereye geldik. Hanidir bu dereye gelmiyorduk. Mihmandarım Dogo. Hadi kızım, yüz hadi. Burada bir alan seçiyoruz kendimize. Daha önceden sık geldiğimiz yer. Dogo da kokusunu, izini bırakıyor. Ne oluyor? Böylelikle fazla yaban hayvanı gelmiyor. İşte. Hadi Dogo. Suyumuzu içtik. Dogo yıkandı. Şu böğürtlenler de olmuş. Artık yukarı dağ evine yol alma vakti. İşte doğanın kanunu arkadaşlar. Bir tane kelebek ölmüş. Karıncalar da bunu artık yiyor. Ne diyeyim? Doğanın kanunu bu işte. İnsanlar da öyle aynı şekilde doğuyor, büyüyor, yaşıyor, ölüyor. Kelebekler de. Kelebeğe sorsan bir ömür. Var ya o bir şiir. Bize sorsan ne kadar kısa bir hayat. Hadi yolumuza devam edelim. Bu tarz dağ yürüyüşlerinde, orman yürüyüşlerinde eğer böyle bir köpeğiniz varsa siz aşağı inseniz bile o gelmiyor. Çünkü orada bir koku almış. Gel buraya. Buraya gel. Haydi. Şimdi orada bir işaret veriyor. Bir şey var orada. Ama bizim yolumuz orası değil. Büyük ihtimal yaban hayvanı bir leşi falan gömdü.
Dediğim gibi benim olmayan hiçbir şeyi ellemiyorum burada. Dağda da bu kural geçerli. Az önce Dogo'nun durduğu yerde, yani ben aşağı inerken o yukarı çıkıyordu. Yolumuzun istikameti olmayan bir yere. Dediğim gibi ben hiçbir şekilde bu tarz bir leş gömüsü falan varsa hiç kurcalamıyorum. Aşağı biraz inince rüzgarla beraber o leşin kokusu geldi. Ya bunu büyük ihtimal ayı bazen alıyor böyle yaban hayvanlarını, işte avladığı hayvanı ıvır zıvır neyse gömüyor. Gömünce de gidiyor. Yok gidiyor olmadı ya. Gömünce de bir süre sonra alıp yiyor. Şimdi nasıl diyeyim? Şu an gördüğünüz gibi şöyle bir yerdeyim. Buraya araba girmez. Bakmayın burada yol olduğuna. Bunlar orman yolu. İşte orman ağaç seyreltmede izinli kesilen ağaçlarda açılan yollar. Traktör anca geçer. Bir süre sonra buna yollar kapanıyor. Jip de oraya giremez. Anca motocross. Fakat yürüyerek devam ediyoruz yola. Şu an risk bölgesine girdik. Nereden biliyorum? Abi ömrüm bu dağlarda geçti. Şuradan ileride, yani Dogo'nun olduğu yerin biraz ilerisinde su kaynakları var. Artık orada ya domuz uyuyor ya ayı uyuyor. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Dogo yönden göndermem gerekiyor ki o sesini çıkarsın ve devam etsin. Hadi Dogo gidiyoruz. Dogo'ya komutu verdiğiniz zaman eğer bir köpeğiniz varsa mutlaka eğitmeniz şart. Ve iz takibi çok önemli. Burada bayağı bir harala gürele olmuş arkadaşlar. Bu yol şurada bitiyor bakın. Birazdan yol bitecek. İşte riskli bölge burası. Dağ yollarında, ormanda böyle karanlık ve serin yer görürseniz özellikle yazın dikkat edin arkadaşlar. Her şey çıkabilir. Hey! Baştan sesinizi yükseltin. Burada bir şey olmadığını anlıyorum Dogo'dan. Çünkü olsa kokusu olurdu. Hadi Dogo bir bak bakayım hadi. Dogo da diyor sen git, ben diyorum o git. Sen aga ben aga, inekleri kimse aga. Burada yol bitiyor işte, bitti. Dogo ne var burada? Su da yok. Var mı su? Var. Nemli toprak. Şu karşısı nemli. Ama güzel esiyor burası. İşte buralar ayı yatakları, domuz yatakları. Buralar geçitler.
Dağların en tehlikeli yerlerinden bir tanesi. Hani böyle karanlık bir sokakta yürürsünüz arkadaşlar. Şehrin en böyle ucra köşelerinde ve karşılaşmak istemezsiniz o yolda yürürken. Şu an aynı o. Yani bilinmez bir caddede yürüyorum. Şehirle kıyaslarsak karşılaşmak istemediğim yaban hayvanı burada. Çünkü yolunu değiştirmez arkadaşlar. Yaban hayvanı yolunu değiştirmez. Sen çekileceksin, sen gideceksin. Bak. Artık dağda dura dura mı, ormanda dura dura mı, deneyim midir nedir? Kokular gelmeye, koku almaya başladım yani. Acayip koku alıyorum ya. Demek ki korona dağda bir şey yapmıyor. Eğer benim dağ evi burada olsaydı şu sudan çok güzel yararlanırdım. Ama tam tersi yamaçta olduğu için hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi gelelim bu suya. Burayı bir analiz edelim. Analiz derken suyun kalitesi falan değil arkadaşlar. Buralarda ne hayvan, hangi tür hayvanlar gelmiş, sularını içmiş, işte yatmış. Domuz. Başka ne olabilir ki? Şu yukarıdan geliyor suyun kaynağı. Böyle aşağı iniyor işte. Bakın şurada izleri var, ayak izleri var. Bazen Dogo'nun da hayatını tehlikeye atmamak için arkadaşlar hiç sevmememe rağmen tüfekle bir el ateş ediyorum. Eğer çok karanlıksa ve bir koku duyarsam, Dogo tepkini olursa, bu da şu işte, ben geliyorum, ses yetersiz oluyor. Hahu bağırmamın. Ancak bu şekilde bir nevi önlem yani. Hani ben sana bulaşmayayım, sen bana bulaşma, herkes yoluna. Bakın. Şimdi yaban hayvanı burada şu aşağıdan gelmez arkadaşlar. Eğer buradaysa zaten aşağı iner. Geleceği nokta şu. Eğer yukarıda uyuyorsa vay haline. Değil mi kızım? Bazen cesaret insanın tüm korku duygularının önüne geçer. Şu an o durumdayız. Aşağı iniyoruz. Dogo ile beraber. Bir elde kamera, bir elde tüfek. Hadi bakalım. Şurayı merak ettim çünkü.
Bu orman yürüyüşlerinde en zor yerlerden bir tanesi de şu gördüğünüz dikenler var ya arkadaşlar. Kobara ağaçlarına sarılan. Onlar yani onlar battı mı yandınız. Vay halinize. Ormanın iyice derinliklerine girdik bu arada. Ufaltalım. Ayağımızla. Şimdi iniş tamam. Basit. Asıl önemli çıkış. Hadi bakalım. Çıkış daha zor. Bakın şunlara, yuvalara. Ya yılan ya fare deliği. Hadi Dogo. Hep o dediğim laf var ya. Çapraz arkadaşlar. Ayağınızı çapraz atacaksınız. Ve bu dağa tırmanacaksınız. Başka yolu yok. Bunu gerçekleştirirken bir elde kamera, bir elde tüfek. Bir de öyle düşün. Ama geldiğim nokta. Haydi Dogo! Ben senden önde gidiyorum ya. Hadi. En böyle kendime güvenmediğim tırmanış şekli yukarı doğru. Çünkü ister istemez insanlar, siz de deneyin, yorulunca hep böyle kafa öne eğiliyor. Hep böyle kafa öne eğiliyor böyle. Ne varsa kafayı, halbuki hep ileri bakmamız gerek. Sağa sola çevirip ne varmış diye. Ama istemsiz olarak öne eğiliyor. Ben ne yapıyorum bu durumda? Dogo'yu önden gönderiyorum. O biliyor dağ evi yolunu. O nereye, ben oraya. Aferin benim kızıma. Geçen senenin kestaneleri. Şimdi bakın bir şey deneyeceğim. Ben durdum. İşte sadakat mı diyelim, dostluk mu diyelim, yoldaşlık mı diyelim. Budur. Şimdi adım atıyorum, izleyin. En azından sesi duyuyorsunuz. Bakın. İşte budur arkadaşlar.
Şimdi bekliyor yanaşmamı. Yeteri mesafe gelince o yürüyor. Şimdi dinleneceğiz. Yarın yarım kalan işlere devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Ачара ду аилашымҭаз амҳараҿы бжьык аагеит.
Artık yavaş yavaş gece yarısı oluyor arkadaşlar. Ey gidi be.